Atatürkçü Düşünce Derneği'nden İmralı ziyaretine tepki geldi. Terörist muhatap alınamaz diyen Atatürkçü Düşünce Derneği Şube Başkanı Mehmet Avcı, İmralı ziyareti yapan, yaptıran herkes tarih önünde yargılanacaktır dedi.
AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi ve DEM Parti'den birer milletvekilinin 24 Kasım'da İmralı Adası'na giderek terörist başı Abdullah Öcalan'la görüşmesini değerlendiren Atatürkçü Düşünce Derneği Şube Başkanı Mehmet Avcı, ziyaretin terörist başını meşrulaştırdığını ifade etti. Milletvekillerinin 50 binden fazla yurttaşımızı canice öldüren bebek katilinin ayağına gitmesi toplumu yaralamıştır diyen ADD Şube Başkanı Avcı, eli kanlı katilin muhatabı Türkiye Büyük Millet Meclisi değildir ifadelerinde bulundu.
Terörist başı dediğimiz kişinin eli kanlı katilin muhatabı Türkiye Büyük Millet Meclisi değildir. Evet, meclisin memurları gidip savunma alabilirler. Bu konuda yapılan süreçle ilgili bilgi toparlayabilirler ama meşrulaştırmamak gerekirdi. Milletvekilliği seviyesinde ve birkaç kişinin, hatta genel başkan ve mevcut AKP iktidarının genel başkan yardımcılığı seviyesinde olması tamamen artık süreci kişi bazlı bir hale getirmiştir.
Devlet tarafından terörist muhatap alınamaz diyen Avcı, İmralı ziyareti yapan, yaptıran herkesin tarih önünde yargılanacağını söyledi.
Kürt sorunu lideri Abdullah Öcalan değildir. Çünkü Abdullah Öcalan teröristtir. Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı hamleler yapan bir eli kanlı katildir ve hiçbir şekilde devlet tarafından terörist muhatap alınamaz. O bölge halkımızın zaten siyasi olarak temsilcisi olan bir siyasi partisi vardır. Zaten o siyasi parti Abdullah Öcalan liderdir demesinden bu sonuç çıkmıştır. Bir an önce bu yanlışa dönülmelidir. Bu konuda biz İmralı'ya gitmediği için Cumhuriyet Halk Partisi'ni tebrik ediyoruz. Hem halkın vicdanını dinlediği için hem kamuoyunun sesine kulak verdiği için Cumhuriyet Halk Partili yöneticilere bu konuda teşekkür etmek gerekiyor. İyi Partili yöneticilere bu konuda teşekkür etmek gerekiyor. Demokrat Parti'ye bu konuda teşekkür etmek gerekiyor. Ama gitmek tarihe bir ayıp olarak geçmiştir. Tarih önünde de bu ziyareti yapan, yaptıran herkes tarih önünde yargılanacağına inanıyoruz. Biz şunu gene söylüyoruz. Bir çözüm yapılacaksa bu ülkenin en üst kurumu olan Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında yapılır. Ve halkın seçtiği temsilciler teröristle değil, halkla bu işi çözmelidir.